Bize yeniden anlatacağı detaylı bir şeyler vardır. Sormadığım hisseleri de zaten Güven'e soracağım. Sertaç, havacılık sorulmuş.
Ya, havacılık benim en beğendiğim sektörlerin başında geliyor. Sık sık da bahsediyoruz zaten. Veriler çok iyi geldi. Orada tek bir sorun oluşturabilecek durum geçtiğimiz yıl 2023 yılı çok iyi bir baz etkisi yaratabilir. Bu baz etkisinden kaynaklı bir miktar bilançolarda düşüş gözükebilir ama 3. çeyrek bilançolarını görmek lazım. Çünkü havacılık sektörünün en iyi çeyreği 3. çeyrek olur mevsimsellikten dolayı. O da önümüzdeki bir ay içinde gelecektir bilançolar. Yani gelmesi gerekiyor 11 Kasım'a kadar. Burada bilançolara baktığımız zaman iyi gelmesi halinde bu ciddi geri çekilmenin biraz daha telafi edilebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü yani borsanın yakıtı olan bilançolara çok ihtiyacımız var. İyi bilançoya da hasretiz açıkçası.
Pekala. Ne yapalım? Türk Hava Yolları'nı konuşalım. Güven.
Türk Hava Yolları bizim dinamiğimiz aslında hacimsel anlamda baktığımızda şöyle ama bayrağı şu an kaptırmış gibi. Bugün 4,5 milyar yaklaşık bir hacim döndü o tarafta. Ama rakamsal anlamda gerçekten istemediğimiz yönde ilerliyor. Burada yatırımcılarımız ne yapabilir? Şunu yapabilir. En tepede görmüş olduğu noktadan ben bir düşüş trendi çizdiğimde ben tekrar yukarı yönlü harekete başlaması tarafındayım. Burada pozitifim işin açıkçası ama geri çekilmede 260 liralar artık benim sınır noktam. 260 liranın altı sıkıntılı bölge diyebilirim. Bu kısa vade trade eden yatırımcılarımız için. Bu kişiden kişiye değiştiriyor biliyorsunuz seviyeler. Uzun vade yatırımcılar için her zaman geri çekilme bizim için kumbaraya bir tane daha hisse eklemek demek. Ama 260'ı yakından takip ederim işin açıkçası.
Evet.
Ses.
Evet. <chuckles> Sesimi kapatmıştım sizi dinlerken arkadan bir ses gelmesin diye. Ergün Bey demiş ki, Ergün Gün, Osman biraz önce alttan vermiş de Dicle Hanım BIST'in kraliçesi, size zahmet ulaştırma Türk Hava Yolları. Çok teşekkür ederim ama estağfurullah tabii ki öyle değil. Çok mutlu ettiniz beni. Pegasus var yine havacılık tarafında.
Hemen bakalım. Pegasus aslında Türk Hava Yolları'na göre bir tık daha sağlam duruyor baktığınızda. Neden? Şöyle en tepede 260'lar, 258'ler görüldü. Geri çekilmeler oldu. Şu an destek noktamız 223'ler, 224 seviyesi. Bugünkü kapanış onun tam sınırında gezdi. Ama ben 221 hatta 216 seviyeleri takip ediyorum destek noktası olarak. Bu seviyeler kötü seviyeler değil. Ancak uzun soluklu takip edenler Ocak 2024'teki fiyat 130'dan kendilerine bir yatay çizgi oluşturabilirler yukarı yönlü. Bu yatay çizgide ise şöyle, yani pardon, trend çizgisi oluşturabilirler. Şöyle ben çektiğimde şunu rahatlıkla görebiliyoruz. Şu an tam 224-225 trend çizgisinin üzerinde geziyor. Bunun altında kapanışlar hoşumuza gitmez. Evet ama dediğim gibi bu trend çizgisine değil 1, 2, 4, Yaklaşık 7 kez falan tepki almış buralardan. 225'in altı sıkıntılı bölge. Üzerindeki kapanışlar her zaman dediğim gibi bizim için pozitif.
Peki. O zaman şöyle TAV'ı da konuşalım.
Tabii.
Havacılık tarafı Çelebi çünkü sorulmadı. Çelebi'yi ekstra konuşmaya gerek yok galiba. TAV'ı da konuşalım, sonra diğer sektörlere geçelim.
Tabii. Aynı Türk Hava Yolları'ndaki grafiğe benzer bir grafik var burada. Buradaki 214 bizim için önemli seviye. 214'ün altındaki noktalarda 193-192 seviyeler. Umarım oraları görmez. Ancak yukarı yönlü hareket konusunda burada da biz pozitifiz. Geri çekilmeler dediğim gibi sıkıntılı olabilir. Trade edenler için önemli uyarım. Sanki istemiyoruz o bölgeyi ama 26 Nisan'da da küçük bir gap boşluğu var. O gap boşluğunu doldurabilir işin açıkçası.
Peki Uğur Bey demiş ki Dicle Hanım hazır ulaştırma sektöründeyken hareketi soralım, hareketi de soralım.